Konumuz dik dairesel silindir. Şimdi bu konumuzun özelliklerini hemen bir tanımlayalım. Ne demiş? Silindirin tabanını oluşturan dairenin çevre uzunluğu yan yüzü olan dikdörtgensel bölgenin bir kenarının uzunluğudur demiş. Bunu birazcık daha detaylandıralım şimdi. Şöyle baktığımız zaman cismimizin tabanları var. Evet, taban bir, taban iki dersek. Bunların e, biliyoruz ki açık hali işte burada gözüktüğü gibi, değil mi? Tabanlarımız yukarı doğru. Şuna yine taban bir, taban iki şeklinde T bir ve T iki diyelim. Şimdi tabanımız gördüğünüz gibi gençler bir daireden oluşuyor. Dairenin çevresi neydi? Tamamı iki pi r'den oluşuyordu. Yani dairenin çevresi dediğiniz zaman bu iki pi r'den oluşuyor. E bu e, A üssü noktası tekrar A üssü noktasına gelmiş. Biz bunu buradaki gibi rulo haline getirdiğimiz zaman e, bu üstteki tabanın ve alttaki tabanın çevresi kadar olan mesafe olan şuradaki uzunluğun dairenin çevresi kadar olduğunu göreceksiniz. Yani totalde burası iki pi r kadar bir uzunluğa sahip olacak. Tam ortası dediğimiz zaman taban eğer tam ortada yer alırsa bu kısma pi r, bu kısma da yine pi r diyeceksiniz. Yine yanlarda görmüş olduğunuz kısımlar ise bizim h dediğimiz yüksekliklerdir. Yine kapalı halde de bu şekilde gözükmektedir. Dik dairesel silindirin temel elemanları taban, yükseklik ve taban yarıçapıdır. Tabanın yarıçapı ise görmüş olduğunuz gibi buradaki R ile sembolize ediliyor. Taban çapı ise bunu iki R ile gösterebilirsiniz ya da büyük R ile ifade edebilirsiniz. Burada da yine bir bilgi daha vereceğim sizlere. Dik dairesel silindirin yüzey alanından bahsetmiş. Yüzey alanı dediğiniz zaman gençler taban alanı tabi ve yan alandır. Yani taban alanı burada tabi iki tane vardır. Yüzey alanı elimizin değdiği silindirin dışındaki yüzeyden bahsediyor. Alt kısmında da yine aynı şekilde bir tabanımız var. İki tane tabanımız var. Yani iki taban alanı artı neyden oluşacak? Etrafı olan yüzey, yani yanal alandan oluşacak. Şöyle, değil mi? Tamamı. Yani bunun açık halinde mi nasıl göstermiştik? İki tane tabanımız var. Yine bu şekilde bir yanal alan var.
Ve yine bir tabanımız var. Yüzey alanı bu her yer dediğimiz iki taban bir de yana alandan oluşan kısımdır. Tabi bunları bulurken de formül isteyenler için de şunu verebilirim. Taban alanından görmüş olduğunuz gibi bir tane taban burada var, bir tane taban burada var. Yani bizim pi çarpı r kare dediğimiz işte şu alan pi r kare. Tabi bundan iki tane olduğu için şuraya bir de tekrar ne yapıyorsunuz? iki tane. Yani iki pi r kare tabanların alanı diyelim. Taban alanı artı yüzeyin alanına geldiğimiz zaman ne diye ifade ediyorduk? Şuradaki uzunluk şuradaki uzunluğa eşitti. Bunlar da tabanların çevreleri kadardı. Yani şu kısım nedir dediğimiz zaman iki pi r kadar. Bir de şu kısımlar var. Onlar da birbirine eşit. Bunlar neydi? Yükseklikte. Siz şimdi buradaki dikdörtgenin alanını bulmak için ne yapmanız lazım? iki pi r çarpı h yapmanız lazım. Bu da nedir? Yan alandır. Böylelikle biz neyi bulmuş olduk? İki tane taban alanı, yani taban alanları artı yan alan eşittir yüzey alanı ortaya çıkar. Tüm alanda diyebilirsiniz, yüzey alanda diyebilirsiniz. Bu formülde de yine iki pi r kare çarpı h, iki r pi h şeklinde göstermiş ve e, ortak çarpan parantezini almış. İkiler burada ortak parantezde. Yine aynı şekilde r kare var, r var. Birer tane r'yi almış. Burada ne kalıyor? Bir tane r kalıyor sadece. Yine aynı pi'leri de burada ortak paranteze alıyor. Şimdi bu parantezden kalan bir r kalmış. Onu yazmış. Bu parantezden kalan da bir tane h. Onu yazmış. Arada artı olduğu için de işte bu şekilde bir ortak çarpan parantezini almış. Evet gençler, birkaç tane örnek yaparak yüzey alanlarını pekiştirelim. Ee, A şıkkındaki cismin, silindirin yüzey alanını bizden istemiş. Yüzey alanı için iki tane tabanın alanından oluşuyordu. İki taban alanı, bir de yan alan dediğimiz kısım. Taban alanları biliyorsun ki pi r kareden oluşuyor. Tabanlar pi r kareden oluşuyor. Şu kısımlardan bahsediyoruz. Evet, bir de yan alanımız var. Yan alanda neydi? iki pi r kadar şu şekilde, değil mi? Çizi şöyle bir gösterelim. Şurası iki pi r kadardı. Bir de h kadardı. Şuraya da h yazacaksınız. Bakın burada özel olarak pi'yi ne aldırıyor bize? yirmi iki bölü yedi alın demiş. Bunları ortak paranteze aldığınız zaman iki pi r şeklinde parantezimiz olacak. Buradan r kalacak. Buradan da ne kalacaktı? H kalacaktı. iki pi r. Pi yerine yirmi iki bölü yedi alıyorum. R'miz var. Bakın burada yarıçapı ne olarak vermiş bize? yedi olarak veriyor. Yine yarıçap yerine yedi yazıyorsunuz. H yerine ise buradaki uzunluk beş nokta yedi yazılacak.
Evet, devam ediyoruz. dört işlemde çarpmalarda şunlar sadeleşecek. Şurası kırk dört oldu. Çarpı yedi ile beş nokta yediyi topladığınız zaman on iki nokta yedi olacak. Eşittir beş yüz elli sekiz nokta sekiz santimetre kare. C M kare olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza. Burada da yine yüzey alanı bulmak isteyen şöyle yazalım onu da. Yüzey alanı eşittir. İki tane yine taban alanımız var. Tabanlarımız şimdi sağda ve solda. Burada yine e, şu formülü kullanacağım ben. Hazır bir şekilde madem var. iki pi r R artı h. Yani eşittir iki pi yerine yirmi iki bölü yedi R yerine bir nokta dört. Bakın burada R'yi bu sefer şöyle düşüneceksin. bir nokta dört yine bir nokta dört çarpı yüksekliğimiz altı. Şu şekilde bir dört işlem. Şunu şunu sadeleştirebilirsiniz. Burada beş, burada bir. kırk dört bölü beş çarpı bir nokta dört ile altıyı topladığımız zaman yedi nokta dört. Bu dört işlemi yaptığınız takdirde altmış beş virgül on iki C M kare çıkacaktır. Bu sorumuzda da A B C D dikdörtgeninin A D doğru parçası etrafında şunun etrafında bir kere döndürmesiyle şekilde de hemen yanındaki şekilde de göstermiş. Bir kere üç yüz altmış derece döndürmesi oluşan şekli çizelim demiş. Döndürme sonucunda taban yarıçapı üç ve yüksekliği beş olan bir dik dairesel silindir oluşur demiş. Benim burada soracağım soru şu olacak. Yüzey alanını bulabilir miyiz? Onu istiyorum. Devam edelim. Yüzey alanı için artık formülümüzü belki ezberledik. iki pi r R artı h şeklinde yazacağız. Tabi burada bir pi bilgisi verilmemiş. Biz de direkt pi diye yazalım. iki pi R'miz burada bu sefer şu cismin etrafta döndürülmesiyle oluşan yine üçtür. Şuraya üç yazacağız. üç artı yüksekliğimizde cisimdeki şu kısımdır. Yani beş. Yine burada cismi oluşturduğumuz zaman silindiri beş diye ifade edebiliriz. Yüzey alanı altı pi çarpı şurası sekiz oldu. Bunları da çarptığınız zaman kırk sekiz pi cm kare bulabiliriz. Bu yüzey alanımızdır. Burada da e, yarıçapı otuz cm olarak vermiş. Yüzeyimizin alanı dört bin sekiz yüz pi cm kare. Dik dairesel silindirin bu sefer bizden neyini istiyor? H kaçtır diyor. Evet. Buradan devam ediyoruz. Yüzey alanı dört bin sekiz yüz pi santimetre kare H'ı istemiş. Yüzey alan formülü neydi gençler? Yüzey alan taban alanı artı yanal alan dediğimiz kısımdı. Taban alanı iki pi r kare, iki tane taban olduğu için yanal alanda iki pi r çarpı h'tı. Parantezini aldığınız zaman iki pi r, buradan bir tane r var, buradan da bir tane h var. Yüzey alanımız şimdi formülde burası dört bin sekiz yüz pi olacak. Yine verilen bilgileri yazalım. Bakın burada bir pi vermemiş. O zaman size pi vermediyse siz de direkt dört bin sekiz yüz pi iki pi r'miz otuz, otuz artı h. H'ımız burada zaten istenen bilgi. Çarpma durumu olduğu için pi'ler birbirini götürecek. Şuraya baktığımız zaman altmış, dört bin sekiz yüz, otuz artı h. Her tarafı altmışa bölelim. Şu işlemleri yaptığınızda seksen bölü altı yaptığınız zaman seksen, otuz artı h. H eşittir buradan elli cm, elli santim çıkacaktır. Yandaki iş makinesinin dik dairesel silindir şeklindeki tamburu dokuz yüz metrelik yolu üç yüz tur dönerek tamamlamaktadır. Bu silindirin yarıçapı kaç metredir? Pi'yi de üç alacağız. Sorumuz şöyle yapılacak gençler. Yolumuz dokuz yüz metre ise ve burayı tamburumuzla eğer biz üç yüz kere dönüyorsak bir tur için dokuz yüz bölü üç yüz yaparız. dokuz yüz metrelik yolu üç yüz kere dönen bir tambur bu durumda üç metrelik bir yolu ne yapacaktır? Bir tur ile dönecektir. Bir tam tur attığında üç metre ilerliyordur. Tambur bir turu üç metrede yapıyorsa gençler, burada yapılması gereken yüzey alanını hesaplamaktır. Silindirlerin yüzey alanını hesaplarken iki tane tabandan bir yanal alandan bahsetmiştik. Şimdi bize sorulan soruda yarıçap, yarıçap biliyorsunuz ki şurada oluyordu. Yarıçaplar burada. Tamburumuzu bir turu üç metrede alıyorsa, yani bir tam turu üç metrede dolanıyorsa buradan buraya üç metredir diyebiliriz. Aynı şekilde tabanımızın çevresi buradaki uzunluğa eşittir diyecektik. Bu durumda iki pi r dediğimiz tabanımızın çevresi eşittir üç metre olacak. Pi'yi burada üç aldığınız zaman iki çarpı üç çarpı R eşittir üç gidecektir. R'miz burada her tarafı ikiye böldüğümüz zaman R eşittir bir bölü iki metre olacaktır. Aşağıda silindir şeklindeki boya rulosunun yarıçapı yedi santim ve yüksekliği yirmi beş santimdir. Boya rulosu bir tur döndüğünde kaç santimetre kare alanı boyar? Evet, hemen sorumuzu yapmaya başlayalım. Silindirimizin boya alanı, yani ne kadar boyadığı bir tam tur dönüşte yüzey alanı ne kadarsa o kadar yeri boyayacaktır. Buradaki uzunluk için ne demiştik daha önceden de? Silindirimizin tabanı kadar demiştik. İki tarafta da silindirimizin tabanları vardı. Yani tabanımızın çevresi kadar. Tabanımızın çevresi iki pi r. Buradaki uzaklığımız da aynı şekilde iki pi r'den bulunacak. Hemen bakın şurada yedi santim olarak vermiş. Şu rulonun şuradaki, yani buradaki uzunluğunu bulalım. iki çarpı pi'yi üç alarak al demiş. üç, yarıçapımız da yedi. üç kere iki altı, kırk iki santimetre şuranın uzunluğu var gençler. Evet. Bir de H olarak bir bağlantımız var. O da yirmi beş olarak verilmiş bize. yirmi beş. O zaman bizim yüzey alanımız yüzey alanımız nedir? yirmi beş çarpı kırk iki. Buradan da gerekli işlemleri yaptığınızda bin elli santimetre karelik alanı bulmuş olacaksınız. Cevap Denizli. Evet gençler, burada da dik dairesel silindirin hacmine geçiyoruz. Hacim nasıl bulunuyor derseniz taban alanı çarpı yüksekliktir gençler. Genel formüldür. Bütün katı cisimlerde taban alanı çarpı yükseklikten bulunur. Taban alanımız pi r kare, yani r dediğiniz zaman taban alanı olarak ne yazıyorduk? Pi r kare. Bir de bunu siz yükseklikle, verilen yükseklikle çarparsanız pi r kare çarpı h size hacmi verir. Hacimler de genelde V harfiyle gösterilir. Taban yarıçapı on santim, yüksekliği yirmi beş santim olan dik dairesel silindir şeklindeki bir kabın dört bölü beşine kadar tuzlu su, kalan kısmına ise sirke konarak turşu suyu hazırlanacaktır. Bu kaba kaç santimetre küp sirke konacaktır sorusu. Sorumuzu hemen şu şekilde yapacağız. Taban yarıçapımız R'miz on centimetre, yükseklik ise yirmi beş centimetre. Dik dairesel silindir şeklindeki bir kabın tüm hacmini bulmak gerekiyor. Kabın hacmi Pi r kare çarpı h'tan bulunacak. Pi'yi burada bize üç almamız söylenmiş. R'miz on. onun karesini alıyorsunuz. H da yirmi beş. İşlemleri yaptığınız takdirde yedi bin beş yüz santimetre küp kabımızın hacmi çıkacaktır. Tabii kabımızın dörtte beşine tuzlu su, o zaman geriye kalan bir bölü beşine de ne konacaktır? Sirke. Şimdi bize zaten ne soruyor burada? Bu kaba kaç santimetre küp sirke konacaktır demiş. O zaman kabımızın hacmi tamamı yedi bin beş yüz santimetre küptür. Biz bunun bir bölü beşini bulursak ne kadar sirke konduğunda bulmuş olacağız. Gerekli işlemleri yaptığınızda on beş çarptığımız zaman da bin beş yüz santimetre küp sirke konacaktır diyoruz. Taban yarıçapı altı santim ve yüksekliği yirmi santim olan dik dairesel silindir şeklindeki sürahi. Şimdi yirmiyi zaten vermiş. Yüksekliğimiz evet yirmi. Taban yarıçapımızı da biz yazalım. Şurası da altı C M yazılmış. İle taban yarıçapı üç santim ve yüksekliği sekiz santim. E, dik dairesel silindir bardak. Şunun yarıçapı da neymiş? üç C M şekilde gösterilmektedir. Bu sürahinin tam olarak doldurulduğunda kaç bardak su alacağını bulalım demiş. Hemen sorumuza başlayalım. Soru yapabilmemiz için hacimleri kıyaslamamız lazım. Şöyle ve sürahi şeklinde bulalım ilk önce. Hacimimiz taban alanı çarpı yükseklikti gençler. Pi r kare çarpı h. Sürahinin yüksekliği bu. Ee, burada işlemimizi yapacak olursak Pi şu anda verilmediği için Pi olarak alacağız. R'miz altı, altının karesi, yüksekliğimiz yirmi. Burada yine Pi otuz altı çarpı yirmi, yedi yüz yirmi pi, tabi santimetre küp dememiz lazım. Hacimler küplerle ifade edecek. Bu sürahinin hacmi. Şimdi gelelim bardağın hacmine. Onu da V B şeklinde gösterelim. O da aynı şekilde pi r kare çarpı bu sefer bardağın yüksekliği tabii ki. Pi'miz yine pi şeklinde alınacak. R'miz üç olduğu için üçün karesi, yüksekliğimiz de sekizde. Şöyle dokuz çarpı sekiz yapacağız. dokuz kere sekiz yetmiş iki pi santimetre küpte bardağın hacmi. Şimdi sürahinin hacmini siz bardağın hacmine böldüğünüz zaman kaç bardak olduğunu bulacaksınız. yedi yüz yirmi pi santimetre küpü yetmiş iki pi santimetre küpe böldüğü zaman pi'ler zaten gidecek. Bunu da böldüğünüz sadeleştirmeleri yaptığınız zaman on bardak su ile sürahimizi dolduracağımızı bulmuş olduk. Gençler bu sorumuzda da hacmi üç bin metreküp ve taban yarıçapı on metre olan dik dairesel silindir şeklindeki bir tahıl silosunun yüksekliğini bulunuz demiş. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Hacim üç bin metreküpse taban burada e, taban yarıçapı da on metre olduğunu söylüyor. Yani şurası on metre. Dik dairesel silindir şeklindeki bir tahıl silosundan bahsediyor gençler. Bir tanesinin üç bin metreküp olduğunu söylemiş. Şimdi bunun tamamı üç bin metreküp hacme sahip. Bizden istediğini yüksekliği ne kadardır? Şu yüksekliği bana bulur musun diyor. Evet, bildiğimiz formülü hemen yazalım. E, silindirimizin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikten oluyordu. Bizim V'miz üç bin, P'yi üç al demiş. R karemiz onun karesi, yüksekliğimiz de H. Şimdi burası ne yapacak? üç yüz H, üç bin de burası. Sadeleştirmeleri yaptığımız zaman şurası da şurası on. Yani yüksekliğimiz de on metre olmuş olacak. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Dik dairesel silindirleri işlemiş bulunduk. Bir sonraki dersimizde koni ve e, piramit konularına değineceğim. Videoların altına yorum yapmayı ve beğeniyorsanız videoları da beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Sağlıcakla kalın.